Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Suzuki Swift Hibrit. iki bin yirmi bir model yılı ile birlikte Suzuki Swift Hibrit olarak satılıyor. Buradaki hibrit sistem basit mild hibrit sistem. Yani ufak bir aküyle beraber aracın alternatörü elektrik motoru görevini görüyor. Özel bir elektrik motoru aslında yok. Baktığımız zaman bir iki motor on iki voltluk bu mild hibrit sistemle beraber seksen üç beygirlik güç üretiyor. Swift Hybrid'in fiyat listesine baktığımızda bir iki Dual Jet Mild Hybrid beş ileri manuel şanzımanlı G L modeli düz vitesiyle beraber yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liradan başlıyor. Otomatik cephesine geldiğimizde G L Tekno paketle iki yüz on dokuz bin dokuz yüz, G L X Premium iki yüz otuz bin dokuz yüz, yine çift renkli G L X Premium'da da aynı rakam isteniyor. Yani iki yüz otuz bin dokuz yüz lirayla yüzde ellilik Ö T V limitinde bırakılmış. Dik A sütunlarıyla beraber iç mekanda ferah bir atmosfer sunan Swift özellikle tasarım olarak da oldukça şık bir model. A sütunundaki siyah renkli tasarımsa mini modellerine bizi hatırlatıyor. Mild hibrit sistemine sahip Swift'in fiyatlarından bahsettik. Siz bu fiyatlara bir Swift almayı tercih eder misiniz? Yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.